Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir kenar danteli göstereceğim. E, yapımı oldukça kolay, oldukça çabuk ilerleyen, böyle bir oturuşta metrelerce örebileceğiniz kolaylıkta e, bir kenar danteli olacak bu. E, yapımı dediğim gibi çok kolay. E, kullanacağınız ip, e, kumaşınızın hangi kumaşın kenarına dikiyorsanız o incelikte ona uygun bir e, ip kullanabilirsiniz. Dantel ipliği. Bu elimdeki arkadaşlar, bu örülmüş bir dantel ipliği, e, dantelde arttı. Bunu göstereceğim. E, bu altmış numara dantel ipliğiyle örüldü. Ben size daha rahat görebilmeniz için oldukça kalın bir e, iple göstereceğim. Ona uygun şekilde de arkadaşlar tabii ki tığ kullanacağız. Benim ipliğime göre de e, bir nokta yirmi beş milimlik bir tığ kullanıyorum ben. E, yapımına geçelim. Yapımına geçmeden önce de ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hala daha kanalıma abone değilseniz abone olmayı, abone olduktan sonra zil işaretine basmayı ve e, nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü benim kanalımın büyümesi için e, önemli. Daha fazla kişilere ulaşmak için önemli. Tamamen de ücretsiz e, üye oluyorsunuz arkadaşlar, abone oluyorsunuz. E, şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Öncelikle bir tane düğüm atıyorum ve on iki tane zincir çekiyorum. Şimdi altı taneyi çekiyorum. altı taneyi çektikten sonra bir tane daha altı tane çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buraya tutuyorum. Bir altı tane daha çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ee, çok e, sıkı çekmeyin, çok gevşek de çekmeyin arkadaşlar. Şimdi tığımın üstüne bir tane doluyorum ve tırnağımla tuttuğum yere batıp üçlü trabzan yapıyorum. üç kere de çıkıyorum. bir, iki, üç. Tığın başına bir kere doluyorum. Hemen yanındaki zincire batıyorum. bir, iki, üç. Tığın başına doluyorum. Hemen yanındaki zincire batıyorum. bir, iki, üç. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Tığın başına doluyorum. Aynı zincire batıyorum arkadaşlar. En son battığım e, zincire batıyorum yani. üç kere de çıktım. Tığımın başına doluyorum. Yanındaki zincire batıyorum. üç kere de çıktım. Tığın başına doladım. Yanındaki zincire battım. Ve üç kere de çıktım. Şu şekilde çıktım. Şimdi beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tığın başına dolayıp e, geri dönüyorum. Ters çeviriyorum. Şimdi buraya batıyorum.
üç kere de çıktım ve üç tane battığımla beraber üç tane üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. üç oldu. Şimdi üç zincir, iki, üç zincir. Aynı yere batıyorum. üç kere üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi iki zincir çekiyorum. bir, iki, tığın başını doluyorum ve şuradaki zincirin tepesine batıyorum. Şu şekilde ve üç kere de çıkıyorum. Şöyle bir görüntüm oluyor arkadaşlar. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tığın başına dolayıp geri dönüyorum. Ortadaki yuvaya batıyorum. üç tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi bir, iki, üç zincir. Aynı yere üç tane daha üçlü trabzan yapıyorum. iki, üç. Şimdi arkadaşlar iki tane zincir çekiyorum. bir, iki. Tığın başını doluyorum. Şurada beş tane zincir çekmiştik ya arkadaşlar. Buraya üçlü trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Aynı yere tekrar üçlü trabzan. Bu şekilde toplam on tane olacak şekilde yapıyorum. Şimdi iki oldu. Bir zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir zincir daha çektim ve on. on tane aralarında birer zincir olacak şekilde on tane üçlü trabzan yaptım. Şimdi arkadaşlar beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Tığımın başına dolamadan ilk boşluğa batıyorum. Bakın arkadaşlar şuraya ilk boşluğa batıyorum. Şu şekilde battım. Şimdi dört zincir, bir, iki, üç, dört. Burayı dört de çekebilirsiniz ama ben dönüşlerde hep bir tane fazla çekiyorum daha güzel olsun diye. Şimdi buradaki boşluğa batıyorum.
Şu bir zincir çekmiştik ya arkadaşlar, aralara batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Yanındaki araya batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Yanındaki araya batıyorum. Evet, ipliğim düğüm oldu. Şimdi tekrardan bir, iki, üç, dört zincir. Yanındaki araya batıyorum. bir, iki, üç, dört. Yanına geçtim. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç, dört zincir ve en son araya battım. Şimdi arkadaşlar bakın on tane üçlü trabzon, e, trabzan, <laughs> trabzon, üç tane üçlü trabzan yapınca arkadaşlar araya battığınız zaman da dokuz tane pıtır olmuş olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane pıtır yapmış olduk. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum ve buraya gelip üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Trabzanlarla trabzonlar karıştı. <laughs> Bu şekilde. Burası hep e, balık kılçığı deniyor şuraya herhalde. üç zincir çektim. üç tane aynı yere tekrardan üçlü trabzan yaptım. Buraya üçlü trabzan da yapabilirsiniz. İkili trabzan da yapabilirsiniz. Tekli trabzan da yapabilirsiniz. Fark etmez. Buranın e, kaç tane olmasını istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz. Şimdi iki zincir ve hemen buradaki, bakın arkadaşlar şöyle tığınızı şu şekilde yaptığınız zaman zaten yeri belli oluyor ama e, zincirin üstüne batın ki e, güzel dursun. Şöyle batalım şuraya. Ya da saymak istiyorsanız bir ve iki, bir ikinci zincire batacaksınız. Şimdi beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın arkadaşlar birinci dilimimiz bitti bile yani. Şimdi şuradaki eklemeyi de göstermek için öteki bir, bir dilim daha yapacağım ben size arkadaşlar. İpliğim yine burada düğümleniyor sanki. Şimdi tekrar üç tane üçlü trabzan yapıyorum. iki, üç zincir, bir, iki, üç, üç trabzan, üç zincir arkadaşlar. üç tane üçlü trabzan, üç zincir. iki, üç. Şimdi beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, dört, beş. Dönüyorum. Tekrar buraya üç tane üçlü trabzan yapıyorum. iki, Zincir sayılarını arkadaşlar eliniz e, eğer e, sıkı tutuyorsanız beş tane yerine altı tane de çekebilirsiniz. Onlar tamamen elinizin e, sıkılığıyla alakalı. üç zincir, aynı yere tekrardan üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi bir iki zincir çektim ve hemen şuradaki köşeye battım. Zincirin üstüne batıyorum. Şu şekilde. Şimdi tekrar beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş zincir. E, dantel dokurken genel olarak dantel dokurken çok sıkmayın ki arkadaşlar yıkandığı zaman e, daha da böyle bir sertleşmesin. Çünkü e, çekme payı oluyor. E, yıkandığı zaman da güzel muntazam olsun. Şimdi üç tane üçlü trabzan yaptım. üç zincir. bir, iki, üç, evet. Şimdi tekrar üç tane trabzan yapıyorum. iki, üç. Şimdi bir, iki zincir çektim. Şimdi buraya geldim arkadaşlar. Buraya yeni bir yuva yaptık ya. Buraya aralarında birer tane zincir e, çekece, çekerek on tane üçlü trabzan yapıyorum. Birinciyi yaptım. Bir zincir çektim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu trabzanı da yaptım. Aralarını birer zincir çekerek on tane üçlü trabzan yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki ilk yaptığım e, dilimin en başındaki, bakın arkadaşlar şuraya batıyorum. E, tığ üstü almıyorum arkada, iplik üstü almadan şu şekilde sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç zincir çekiyorum, geri dönüyorum ve şuraya ilk araya şuraya batıyorum.
bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bundan sonrası yukarıda şu aşağıda yaptığımın aynısı. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç, dört. Hep aralara batıyorum, boşluklara. bir, iki, üç, dört zincir. Battım. bir, iki, üç, dört zincir. Battım. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört ve son kez batmış oldum. Bakın arkadaşlar, şimdi bu e, battığımla beraber, şurada eklediğimle beraber dokuz tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve en son bu yaptığım dokuz. Şimdi üç zincir, bir, iki, üç ve bütün işlemler aynı şekilde e, devam edecek. Buraya şimdi üç tane üçlü trabzan yapıyorum. E, nakış anlatmaya o kadar alışmışım ki e, kenar danteli e, diyeceğime kenar ajuru bile diyebiliyorum. Çünkü e, sürekli e, videoyu baştan oynattım arkadaşlar. Kenar ajuru demekten <laughs> çok alışmışım e, nakış işlemi. Uzun zamandan beri de dantel örmüyorum arkadaşlar. O yüzden eğer e, sürçerse dilim kusura bakmayın şimdiden. Şimdi üç tane üçlü trabzan yaptım. üç zincir çektim. Tekrardan üçlü trabzan yaptım. üç tane, bir, iki tane zincir çekiyorum. Ve buraya batıyorum. Bu şekilde e, kenar dantelimiz olmuş oluyor. Bakın arkadaşlar, bu oldukça kalın bir iplik. Bu da altmış numaralı bir iplik. altmış numaralı dantel ipliği. Bakın e, bunun iki tanesi bunun bir tanesine <laughs> denk geldi. Bayağı büyük oldu yani. E, bu şekilde e, bu kenar dantellerini geçen gün e, arkadaşlarla konuşuyorduk. E, şey söylediler. Mesela böyle kenar dantellerini e, sadece mesela etek yaparken e, ya da e, kotlarınızın kenarlarına kendi tonlarıyla yapıp dikebilirsiniz diye de söylendi. Kıyafetlerinizi de süsleyebilirsiniz dendi. Ben çünkü hiç kıyafet süslemediğim için hiç aklıma gelmedi açıkçası. E, mesela e, sadece eteğinizi bu trabzanlarla örüp en ucuna bu şekilde dilimler de yapıp ekleyebilirsiniz dendi. Öyle de çok şık olur diye düşünüyorum. Bu şekilde te- tekrardan, yani aynı şekilde, yani şundan sonrasını sürekli tekrarlayacaksınız. İşte üç sırada dört sırada örneğimiz çıkmış oluyor. Anlaşılmayan bir yer varsa bana yorumlar bölümünden sorularınızı sorabilirsiniz. Beni İlk Alt Elişi Merkezi Instagram sayfasından takip edebilirsiniz.
Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra da zil işaretine basarsanız bildirimlerimden anında haberdar olabilirsiniz. Yapmış olduğunuz projelerin fotoğraflarını bana ilk alt tire Elişi Merkezi Instagram sayfasının D M yoluyla da atabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.